Dostlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz, oyunumuz Valorant arkadaşlar. Biliyorsunuz ki eskiden çok güzel CS2 oyununun komik editli halini yapmıştım. İzleyenler bilir. Bu da aynı şekilde çok daha komik, çok daha güzel, çok daha eğlenceli bir hale getireceğim. Umarım beğenirsiniz. Bana destek olmak için lütfen sizden ricam arkadaşlar, videoyu beğenin. Abone değilseniz lütfen abone olalım arkadaşlar. Bir de en önemli şey videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer bunları yaparsanız YouTube'da benim videomu güzel olduğunu anlayacak ve diğer kullanıcıya önerecek. Çünkü çok fazla abone kaybımız var. Sizleri seviyorum. Başladı bu arada. Fazla oyuna odaklanacağım. Fazla da bakmayacağım. Yani fazla da konuşamam. Bu arada oyuna yeni başladım dostlar. Sizin de öneri bir oyununuz varsa mutlaka söyleyebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Arkadaşımın yanında dolaşıyor. Bu arada biz şu an kuran, yani spike kuran biz değiliz. Bu güzel bir şey. Ben gerçekten spike kuran değil de saldıran taraf olmayı daha çok iyi buluyorum. Daha iyi bence. Oğlum hepsi aynı yerde lan. Vallahi hepsi aynı yerde lan bunların. Mermi bitti bu arada. Aga be, aga be. Fena vurulduk abi. Olsun ama en azından bir kişi indirdim galiba.
Ya bir sus be kardeşim ya.
Hadi bakalım. Şu bir başlasın abi. Başlasa harika olur. Bir kişi şu anda bir kişi bekliyoruz. O da öldü abi. 10 saniyemiz bitti arkadaşlar. Saldıralım. Arkadaş bizi aşağıda bekliyor. Bu oyunu oynayan varsa arkadaşlar beraber oynayabiliriz. Sorun değil. Ben buraya mı başlayayım acaba? Bu arada düşmanlar nereden geliyor? Gram bilgim yok bu arada cidden. Düşmanlar nereden geliyor hiç bilmiyorum. Bu arada tabii ki bol bol kitap okuyacağım abi. Lan benim arkadaşımmış bu. Şaşırdım bir an. Dedim ne oluyor? Birini aldılar abi, süper. Karşıda galiba. Ha, o da öldü abi. Biri daha var mı burada? Yok. Süper abi. 3 kişi kaldılar. Biz 4 kişiyiz. Gayet iyi bence. Biri öldü abi. Biri rahmetlik oldu. Bu arada bunu bilen var mı? Bunun ne işe yaradığını bilen var mı bakalım? Yazın bakalım. Ben biliyorum ama biraz sizi test etmek istiyorum. Bilen varsa yazsın bakalım. Adam kaçtı ya la. Dolduralım abi mermimizi. Dolduralım mermimizi abi. La la la. Birini vurdum. Birini vurdum abi, süper. Hemen dolduralım mermimizi. Aga be. Çok bağırıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Aga be, maalesef fena vurulduk.
Çok bağırıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Aga be, maalesef fena vurulduk. Olsun, en azından birini aldım, takım arkadaşlarıma yardımcı oldum. En az güzeldi bakalım. Bir kişi de alırsalar süper olur. Bu arada arkadaşlar Spike'ı galiba kurdular, bilmiyorum da. Spike'ı imha etmemiz lazım takım arkadaşlar.
Son 10 saniye.
10 saniye kaldı. Öldür abi, öldür.
Ayakta kalan son.
Aga be, helal olsun, helal. Bir kişi diğer takım arkadaşım almış, süper oldu abi. 1-1 oldu, güzel. Güzel abi. Helal. Bunu alalım abi. Bu silah çok ağır abi ya. Çok ağır bir silah. Bu bizim mi karşı tarafın şey süper gücü mü abi? İçine girelim abi bakalım. Bunu hemen alalım. İnşallah vurmayız. İnşallah vurulmayız. Derken vuruldum abi ya. Tam alacakken o yuvarlak şeyin varsa bilen kişi yuvarlak şeyi herkes yazsın abi. Al bunu, al bunu. Adam mermi değiştirdi abi ya. Bir kişi AFK kalmış galiba. Bir kişi galiba AFK kalmış. Evet, AFK kalmış arkadaş. Süpersiniz be. Süpersin. İki kişi kaldı abi, süper. Süper abi, iki kişi kaldı. Abi adamla yanıyor lan. Hadi abi bunu da alalım. Hadi.
Ayakta kalan son.
Diyorum abi. Mermi değiştirelim. Bu arada diğer silah almamız lazım. Benim de özel gücüm var tabii ki. Yani birisini iyileştiriyorum. Abi kim attı lan bu alevi buraya? Lan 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 lan. Yapıştım buraya. Yine öldüm abi, yine öldüm. Çok dikkatli oynuyorum ama fakat yine öldüm. Çok yavaşladım. Aşırı yavaşladım cidden. Helal. Ben mi geldim tekrar? Yok, ben değilim. Helal helal. 4 kişi karşı 3 2.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Bir kişi kaldı abi, olsun. Olsun abi, olsun. Alırız ya, sıkıntı değil bence. Alırız abi, alırız.
Birbirinize güvenin.
Evet, birbirimize güvenelim arkadaşlar.
Bunu al. Helal be, cansın helal. Diğer arkadaşı izleyelim. Ne yapıyorlar bakalım. Bunlar silah alıyor abi. Ekrana şey yapıştı arkadaşlar. 2 kişi 3 kişi kalmış arkadaşlar. 2 kişi 3 kişi vs atıyor şu anda. Al bunu. Helal helal helal. Helal be kral. Şarjör değiştir abi. Değiştir şarjörü. Değiştir şarjörü. Değiştir abi şarjörü. Yeni bir silah mı alacaksın abi, ne yapacaksın? Adamlar kapıyı full abi kapatmış. Giremiyorlar. Acaba bunlar spike kurdular mı ki? Oyun oynayan varsa beraber oynarız arkadaşlar.
Öldü maalesef. 4 oldu abi. Bayağı bir kötü yeniliyoruz cidden. Acayip kötü, kötü yeniliyoruz.
Oturmaya gelmedik. Daha işimiz var.
Hadi abi bunu alalım lütfen. Hangi taraf? Evet. Hangi tarafa gidelim? Oyun başladı arkadaşlar. Dönelim şöyle bir. Kimse yok. Karşıdan mı saldırıyorlar? Ne yaptın? Sen mi ateş ettin? Lan gözüm kör ettin lo. Dur abi dur. Hemen geçelim. Bu, acaba bura açılmıyor abi. Abi beni niye şaşırttınız abi? Kimse yok abi. Gel gel. Serbest gel serbest. Karşıda kimse yok. Nereye giriyorsun abi? Adam beni takip ediyor abi. Bu ne lan? Şu kuşan şey ne? Takıma burada bu arada gram faydam yok. La dur. Şey düştük. Aga be. Yine düştük abi. Düşmana gram faydam yok. Düşmana diyorum pardon. Al abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Maalesef. 5 olmak üzere karşı takım. Fena yediriyoruz. Geçen gün canlı yayında bayağı bir geri dönmüştük. Çok fena güzel oynadık. Yaklaşık bayağı bir 6 maç kazanıp maçı yenmiştik. Hatırlayan bilir.
Son 30 saniye.
Varsa hatırlayan lütfen yazsın arkadaşlar. Al bunu. Helal. Helal helal. Helal helal.
Spike yerleştirildi.
Maşallah. Al bunu da maalesef kaybettik arkadaşlar. Çok fena kötü oynuyoruz. Fena şu anda fena abi çuvallıyoruz abi. Çuvallıyoruz. Evet dostlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Durum 5-2. Şöyle rastgele bir sıkayım abi. Belki denk gelir ölürler abi, belli mi olur?
Aga be. Abi. Sık abi sık.
Hadi Nar.
3 kişiler 3 kişi abi. 3 vs 3 yapıyorlar diye bakalım. Umarım bunu alırlar. Hadi abi alalım bunu lütfen. Umarım bunu alırsınız. Valorant seven kardeşler lütfen desteklerinizi bekliyorum. Yorum beğeni yaparsan çok mutlu olurum lütfen. Videoyu sonra izleyin. YouTube'a bizim de videomuzu öne çıkarsın, abonemiz artsın, beğeni sayımız artsın. Sizden ricam. Arkadaş galiba donmuş. Yani AFK. Hadi al bunu abi. Bir sonraki yayında arkadaşlar şunu söyleyeyim. 50 beğeni gelirse veya 100 yorum gelirse PUBG videosu gelecek yakın. En yakın zamanda eğer 150 beğeni 100 yorum gelirse PUBG en komik videosu gelecek arkadaşlar. Helal. Hadi 3 vs 2 oynuyor şu anda. Kaybettik abi. Çünkü neden kaybettik? Adamlar Spike abi imha etmediler. Şunu kıralım abi. Abi bu niye kırılmıyor lan? Demin biri kırmıştı bunu. Abi açılmıyor, açılmıyor. Boşuna kırma, açılmıyor. Abi açılmıyor, boşuna kurşunlama adama. Boşuna kurşunlama. Buradan çıkalım abi. Benim istediğim aslında düşmanı arkadan almak, biliyor musun? Arkadan almak aslında en güzeli. Çünkü tam savunması anında kurşun diziyorsun, hep söylüyor abi. Gayet güzel oluyor. Abi çok fena ölüyorlar. Ben ayaktayım ama ben uzaktayım. Ya iki kaldık abi, imdat. Neredesin abi sen? Tamam A'ya geldim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi tek kaldım. Alırsam abi tarihe geçerim. Vallahi bak tarihe geçerim abi. Alırsam tarihe geçerim bunu. Alırsam tarihe geçerim arkadaşlar.
Yerleştirildi.
Aa Spike yerleşti abi. Bittim ben ya. Bittim abi ben bittim. 4 kişi bir de Spike abi imkansız gibi bir şey. İmkansız abi, ben nasıl yapayım hepsini? Abi mermim bitmişti ama bir acımadınız ki abi. Mermim bitmişti ama.
Burayı geçemeyecek.
Öldürdüler beni. Başlıyoruz abi. Süper'de 20 saniye falan bitti. Umarım alırız abi. Adamlar 7-2 bizi yeniyor abi. Şu an çok kötü durumdayız. Şunun bitsin diye bekliyorum. Şu bitsin diye bekliyorum abi. Bitsin diye bekliyorum şu. Görünmüyor adamlar her yeri abi kapatmış. Burada da alev var.
Ortadan kalktı.
Ben değil. Onun başkası vurdu galiba. Büyük ihtimal.
Spike A'da düştü.
Aga be dur. Abi bak tam öldüğüm anda mermim bitiyor.
Spike yerleştirildi.
Ya da tam şarjı doldururken ölüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Fark ettiniz mi? Hadi abi al bunu. Zaten Spike patlamak üzere abi. Spike patlamak üzere. Alın bunu lütfen. Al bunu abi. Hadi al bunu. Spike patlamak üzere abi. Al bunu. Abi sana kırdı, helal olsun. Kırdı abi, helal olsun. Aç kapıyı. Patlamak üzere abi. Spike patlamak üzere. Koş. Patlamak üzere koş. İmha ediyor koş. Hadi bakalım kardeşler koş. İmha ediyor, imha ediyor.
Tek tabanca.
3 kişi kaldık. Adamlar düşürmüşler galiba. Galiba hepsi orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga be. Adam Spike'ı kurmuş. Spike'ı kurmuş. Spike patlayacak az sonra ölecek adam. Abi bırak onun gözünü seveyim. Adam Spike kurmuş abi. Spike patlayacak. Kaybettik abi maalesef. Evet dostlar devam ediyoruz. Şu an taraf değişti. Biz Spike'ı kuran, onlar saldıran tarafa geçtiler. Güzel oldu en azından. Kurarız biz kurduk abi. Buradan birini yakalayabilirsem indiririm diye düşünüyorum. Umarım inşallah. Keşke biraz daha hızlı gitse. Şu anda 3 kişi kalmış. Biz 3 kişiyiz abi, süper.
Spike A'da düştü.
Aha Spike düşmüş arkadaşlar. Spike almamız lazım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga bir tek ben kaldım. 2 kişi kaldı. Acaba bunlar nerede ya?
Spike bende.
Tam kafasından. Ya adamın diğeri de orada. Hemen şuradan geçeyim abi. Hemen şuradan bir geçeyim abi. Kendimi iyileştirdim. Gel abi gel gel gel. Bunu alırsam helal olsun valla. Alamazsam valla öldüm.
Bir düşman kaldı.
Aldım abi, süper, aldım aldım.
30 saniye.
Dur dur dur.
Tek tabanca.
Aldım be, helal olsun. Oğlum çok fena aldım. 4 kişiyi öldürdüm. 4 kişi beni şu an beni izliyor abi.
Birlik olma zamanı.
Süper ve mükemmel. Gidelim abi. Bakın gidelim. Sizin için kendimi feda ettim. Adam mefta oldu abi. Bunu da aldık abi. Süper. Birlik olalım. Birlik olalım. Birlik olalım abi. Atma lan şunu. Gözün kör oldu abi.
Düşmanlar var.
Atma şunu abi ya. Adam yukarıda.
Aga be. Aga be. Maalesef.
Ayakta kalan son oyuncu.
Maalesef. Kaybettik abi. 3 oyun sonra maç bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şu an durum 10'a 4. Alır mıyız alamaz mıyız bakalım, artık her şey belli olacak. Bura açılıyor muydu? Açıldık abi. Burayı açtık abi, süper. Şuradan girsem düşünüyorum ama pek bulamam kimseyi diye düşünüyorum. Geberdim abi ya. Benim hatam abi. Benim hatam abi. Ateşin üstüne düştüm. Adamlar bizi hepsi tek attı abi. Geberttiler bizi adamlar. Lan niye birbirimize bakıyorsunuz abi? Girelim abi, hadi bakalım. Alalım bunu. Umarım alamazlar. Biz alırız abi. Lan sen nasıl çıktın abi oraya? Şu an bunlar birkaç arkadaşlar pusu kurmuşlar. Oo, güzelmiş harbiden. 3'e 3 vs abi devam ediyor. Güzel bir kritik bir maç. 2 oldular. Hayır. 3'ü hayır. 3 oldular. Demin 4'müşler. Helal helal, 2 oldular abi. Johnson eğer Spike patlayacak.
Son 10 saniye.
Spike patlayacak. Spike patlayacak bu arada. 5 saniye falan kaldı abi.
Bir düşman kaldı.
Spike patlayacak. Kur Spike kur.
Tek tabanca.
Helal be.
Savunucular kazandı.
Olsun abi. Olsun. Yapacak hiçbir şey yok abi. Olsun. Can sağlığı olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Adam çok geç kaldı abi kurmakla. Adam kuramadı ki abi bir türlü. Çok adam aşırı geç kaldı. Neyse arkadaşlarım, canlarım, dostlarım, kardeşlerim. Videomuz buraya kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın lütfen. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Desteğiniz bana moral veriyor.